Vadi Mikrofonu'nun yeni bölümüyle karşınızdayız. Evet, bugün Taksim'deyiz. Sorularımız var ama ben söyleyemeyeceğim galiba ya. Yok yok, yapamayacağım.
Ya ver şunu ya, ver. Yönetmen olarak bunu söylemek benim boynumun borcu. Bu hafta veda bölümüyle karşınızdayız. Bugün yine birbirinden enteresan sorularımız olacak. Son kez soracağız. Havalar düzelene kadar bir ara vermeyi düşünüyoruz. Son kez. Yepyeni içeriklerle karşınızda olacağız. Haydi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Al şunu. Git çabuk bul birilerini. Yap hemen.
Şimdi havalar bildiğiniz gibi soğudu.
Evet.
Dışarıda kedi köpekler, fenlik gibi hayvanlar, kediler falan hep sokakta kalıyorlar. Onlar için nasıl bir öneride bulunabilirsiniz?
Olabildiğince insanlar hayvanları evlerine alabilirler.
Vallahi hayvan görmedik yani, hayvan mı var? İnsan var, görmüyor musun? Bir tane kedi köpek var mı? Bak hele.
Yok.
Bakın hele bir sağa sola ya. Bir tane gösterin bana. Bazı insanlar kedileri köpekleri şey gibi görüyor, düşman gibi görüyor da. Yani
ya görüyoruz mesela kameralarda ayağıyla ötüyor.
Aynen öyle.
Yani benim inşallah bana denk gelsin. Yani bir hayvana bir şey yapan bana denk gelmiyor ki.
Bir ara köpeği öldürme muhabbeti gördük yani, duyduk. Montaj falan dediler de. Bunun montajı olmaz yani. Hayvanı sevmeyen insanla merhamet olmaz.
Biz hayvanları sevdikçe insanlardan uzaklaştık.
Ya sonuçta ülke olarak belli başlı zenginlerimiz var. Küçük kulübe tarzı, belediyenin de bu kedilere, kuşlara yaptığı kulübe tarzı, işte ne bileyim müsait köşeleri bir kulübe tarzı bir şeyler yapılabilir.
Korunmasa bile zaten onların hani dışarıdan böyle yünleri, şeyleri, tüyleri falan zaten kendini sıcak tutmaya yeterli yani.
Adana'da da fazla soğuk olmadığından dolayı Adana'da da zaten böyle konulara hassaslar yani Adanalılar.
Yazın Adana çok sıcak oluyor.
Yanıyorsun Fuat abi.
En son kimi harasladınız? En son kime bir şekilde baskı uyguladınız bir konuda?
Çorbayı adam 7 milyona satıyor. Abi dedi 14 otobüs geliyoruz, 5 liradan ver dedik, vermedi.
Vermeyeceğim, istemiyorum. Niye bu kadar?
De kendim uyguluyorum baskıyı bir işi yapmak için zamanında. Kardeşime uyguladım en son bir baskı, evet.
Saç çıkacaktı. Sonra saçı bana yıkattı normalde, işi vardı. Sonra ben onu Türk kahvesine zorladım.
Kız arkadaşımı <laughs> çok fena arasladım, evet.
Kız arkadaşım.
Hayır.
Araslamak mı?
Yani en son kimi bir şeye zorladınız, baskı uyguladınız?
Vallahi birbirimizi zorladık, maça geldik.
Aynen. Ben de
İlk bilgisayarların çıktığı dönemde böyle Midnight Madness diye bir oyun vardı.
Onu bunu bırak, kimi zorlamıştın diyor. Neyi zorlamıştın? Oyna oyna girme.
Zorlamadık. Zorlayacağız? Geldik işte hep beraber.
Annemden babamdan PlayStation 4 istiyorum. Anne diyorum, benim niye PlayStation 4'üm yok falan diyorum. İnternet başında durmak daha mı iyi? Daha mı yararlı?
Yani en son kime baskı uyguladınız, bir şeye zorladınız?
En son dediğim gibi bunun abisine her gün uyguluyorum hemen hemen.
Şimdi ben özeniyorum biliyor musunuz? YouTube'da falan görüyorum böyle millet iPhone'unu parçalıyor, telefonunu yakıyor ama bizim bak kardeşim kullandığımız telefona bak.
Millet iPhone parçalıyor affedersin. Üstüne işiyor, bilmem ne yapıyor, yakıyor çakmakla.
Adam doğru söylüyor Sabri Bey. Buyur. Yeni trend bu. Sadomazo diyorlar buna, sadomazo.
Şimdi havalar soğuyor, kar geliyor ve arenaofvalor şehrinde tuz azalmış. O yüzden belediye diyor ki kışın tuzlama yapamayacağız. Araç sahipleri ne yapmalı bu konuda?
Bizi ilgilendirmiyor çünkü Adana'da tuzlamaya yapılmıyor.
Hayır, arenaofvalor şehrinde yok.
Ora nere abla?
Çin'de bir şehir.
Evet. Orası da beni ilgilendirmiyor ki abla.
Ama arabada kalmak için bu devirde araban olması lazım. Araban olması için iyi bir paran olması lazım. Hadi araban oldu diyelim, cebinde koyacak mazot paran olması lazım.
Yapma ya.
Dua etsinler. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Toplu ulaşım yoktu. Ama şimdi çağımızda var.
Oyun Vadisi izlesinler. Buse diye bir kız varmış orada, ona baksınlar. Genelde böyle şeyleri 13'te bitiriyorlar. Demek ki başarılı oldu bunlar.
Aynen.
Değil mi? Yani normalde 13'te bitiriyor.
Başarılı herhalde, bana da öyle geldi.
Çok bilmiyorum ama 13'te bitiriyorlar.
Çok eğlenceli bir de ben izliyorum programlarını.
Ya ben de arada
Bu gece son, biraz sonra bu kapıdan son kez çıkıp yine kendimi vuracağım yollara.